İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. Pardon. Kuşları, kuş seslerini dinliyorum gözlerim kapalı. İstanbul'dan bıktık biliyorsun. Bıktım yani. Bıktırdı İstanbul beni. Doğdum, büyüdüm. Yordu beni. Soruyorlar burada İstanbul'u. Diyorum ki doğdum, büyüdüm ama yordu beni. Aşağı yukarı 15 sene oldu görmeyeli. Pek de umurumda değil. Şimdi arkadaşlar ne diyorduk? Şöyle gel bakalım bir saniye. Biraz önceki kısa videoda kuş seslerini, kuş dilini merak ettiğimi söyledim. Belki çözmüşlerdir dedim. Onu da bizden saklıyorlar dedim. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada vurgulamak istediğim nokta, bakın, sessizlik, kuş sesleri, yeşillik hep insanın böyle ne derler, ruhuna hitap eden şeyler. Şimdi geçen gün yine bahsettim ben size, değil mi? Dedim ki böyle sinir sistemi çok önemli bizim. Yani bizim sinir sistemimiz çok önemli. Bu <coughs> şeytani akıl yukarısı veya aşağıdaki <coughs> bizim sinir sistemimiz üzerine oynuyor. Bizi daha rahat kontrol edebilmek için. <coughs> Ne dedim biraz daha önce? Bu kötü haberleri öne çıkartıyorlar dedim. İşte mesela Filistin bir oluyorsa 10 katıyor onu. Filistin, Gazze'de ne oluyorsa ondan bahsettim ben size. Sırf sizin duygularınızı patinaj yaptırtmak için. Sizi aciz hissettirmek için. Bakın, bakın ne yapıyoruz? Siz hiçbir şey yapamıyorsunuz, tamam mı? O ayrı. Karıştırmayalım. Şimdi geçen yine bir dizi izleniyor. Kulak misafiri oldum ister istemez. Yani izleyen kişiler de depresyondalar. Yani sinir sistemleri de allak bullak. Fakat ona rağmen izliyorlar. Şimdi arkadaşlar ne dedim size daha önce? Bir dönem yani ülkeyi bir dönem Barış Manço'dan örnek verdim. Barış Manço ne dedi? Arabeskle ilgili toplumu kontrol etme, yani müzikle kontrol etme, müzikle pasifleştirme metodu olarak, yöntemi olarak arabesk biliyorsunuz kullanıldı bir dönem.
Bununla ilgili araştırma yapacaktı. Fakat şaibeli bir şekilde öldü Barış Manço. 80 sonrası arabeskle gençlerimiz, milletimiz, kadınlarımız, kızlarımız böyle melankoliye sokuldu. Ne derler? Aciz duruma sokuldu. 80'den sonra arabeskle. Onun için hiç kusura bakmasınlar Orhan Gencebay'ın ölmeden hesap vermesi gerekiyor. Ferdi Tayfur'un ölmeden hesap vermesi gerekiyor. Artık diğer arabeskçileri de siz sayın. Yani topluma faydalı bir iş yapmadılar. Tamam. 80'den önce ise seks furyasıyla, sinemalarda seks furyasıyla gençleri şey yaptılar. Ne derler? İğrençleştirdiler. O sinemalara gitmeler. Mesela bizim Şişli Motor Teknik'te çocukları şeye alırlardı. Haydi Aksaray'da Güneş Sineması vardı. Gençler Aksaray sinemasına götürülürdü. İşte Güneş sinemasına 1-2, Güneş sinemasına 1-2 falan böyle o zamanlar şeydi. Yine geçenlerde bir eşcinsel anlattı bunu bir videoda. Bir bulursam söylerim. Zeki Müren de bu ülkeye kötülük etti arkadaşlar. Çocukların çoğunu eşcinselliğe doğru şey yaptı. Mail ettirdi. Bakın Zeki Müren. Tamam mı? Bunlara şimdi tek tek başka zaman açarız bunları ama şimdi o Yalı Çapkını diye bir dizi galiba. Bu sıralarda dizilerde arkadaşlar biliyorsunuz haberlerde hep kötü haberleri veriyorlar. Sizin şeyinizi düşürmek için, enerjinizi düşürmek için. O pozitif enerjinizi düşürmek için. Şimdi arabesk tamam. Onu hallettiler. Ne dedik işte? Eşcinsel tiplerle, figürlerle onlar tamam. Seks furyası tamam. Şimdi diziler üzerinden toplumun şeyi bozuluyor. Dikkat ettiyseniz sürekli bahsettim. Boşanma, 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 sanki bir bok varmış gibi. Boşanıp da boşandığın zaman sanki aldığın kişi çok iyi olacakmış gibi boşanma özendirildi.
Türkiye'de bir bok gibi, affedersiniz. Ondan sonra dizilerde sürekli bu kelimeler şey yapıldı, vurgulandı. Şimdi de şeyi yükselttiler arkadaşlar. Dizidekiler birbirlerine bağırıyorlar. Bağırıyorlar arkadaşlar. O ona bağırıyor, ona bağırıyor, o küfür ediyor. Ha, silah ayrı konu. Biliyorsunuz, silah, bir dönemde silahlandı bu millet biliyorsunuz. Silahlanmakta da sanki bir bok varmış gibi, bir çözümmüş gibi. Onu adam tak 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 10 kişi öldürüyor falan. Yani bir kişi öldürdüğü zaman 24 yıl, 10 kişi öldürdüğün zaman 240 yıl. Hiç onlardan bahsedilmiyor. Neyse. Bağırma arkadaşlar. İnanır mısın? Yani şurada izlediğim an, duyduğum an benim sinirlerim oynuyordu. Oynuyor. İster istemez maruz kaldım bir yerde. Sinirlerim oynadı. Şimdi geçen birisinin dediği gibi sinir sisteminizin bozulmasını istiyorsanız dizi izleyin arkadaşlar. Yani iğrenç izleyin demek istemiyorum. Dizi. Bağırmalar. Şimdi mesela o bağırmaya bir örnekten biri o kimdi o kadın? Şeyin Ercan Kesal'ın karısı. Bilmem ne Fehriye Konağı'nda Monağı'nda falan oynadı bilmem ne yaptı. Kadın sürekli bağırıyor. Girdiği an dizide sürekli bağırarak konuşan bir kadın. Ve bunu marifetmiş gibi söylüyor. Bir oyuncu bunu oyunculuk olarak falan söylüyorlar. O ona bağırıyor, o ona bağırıyor. Allah'ım, eğer 10 dakika izle sinir sisteminiz allak bullak olur. Ama nasıl olmuyor onların anlamıyorum bu milletin. O kadınların, Türkiye'deki kadınların. Nasıl olmuyor? Yahu diziler üzerinden sizi dizayn ediyorlar ya. Diziler üzerinden sizi dizayn ediyorlar. Kapatın ya. Kapatın. Bir bok yok. Açın güzel bir tane izliyorsanız bir sinema filmi açın. Bir sinema açın. Kıçı başı belli. Başı sonu, eni sonu belli. Bir şey açın. Sakin sakin izleyin. Tamam, onun içine de serpmeler var ama izleyin. Bu ne abi ya? Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Dizi silahını çok kötü kullanıyorlar bu sıralar. Toplumu, kadınları, erkekleri, kızları şey yapmak için enerjilerini düşürmek, hamur haline getirip istedikleri gibi yoğurabilmek için Onun için dikkat edin. Kullandıkları kelimelere bakın. Vurguladıklarına bakın. Boşanmak, DNA testi, çocuk kimden, o onun yakınına sarkıntılık ediyor, o onun yakınına sarkıntılık ediyor, o onun kuzenine, o onun baldızına. Geçen yine o Yalı Çapkını da diyor ki karımı nasıl başkasına verirsin diyor ya. Cümleye bakar mısınız arkadaşlar ya? Ya bunları yediriyorlar ya. Hani bu ülkede muhafazakar hükümet vardı? Yani hikaye tabii, hükümetler hikaye de yani. Niye o sesini çıkartamıyor? Hı? Orayı burayı kıçı başı İmam Hatip yaptın. Ne oldu? Geldiğin rezillik ortada. Tutmuşsun Heybeliada'daki sanatoryumu da, yani Verem Hastanesi'ni de, tarihi Verem Hastanesi'ni tutup İmam Hatip yapmaya çalışıyorsun. Şu rezilliklere dur diyeceğine şu gelinen noktaya bak. Muhafazakar, sözde muhafazakar bir hükümet adı altında şu gelinen iğrençliğe bak, dizilere dokunamıyor bile. Dokunamazsın tabii. Çünkü küresel gücün şeyin istediği o. İstediği toplumu bozmak. Ayrıca makyaja geleceğim. Çocukların makyajı olmasıyla ilgili. Onu ayrı bir video yapacağım. O iğrençlikle ilgili. Evet arkadaşlar. Bugün 20 Mart 2024. Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. Ya arkadaşlar, sinir sistemlerinizin rahat etmesini istiyorsanız uzak durun şu dizilerden ya. Nedir bu bağırma çağırmalar? Şimdi bağırma çağırma başladı ya. Eskiden haberlerde kötü, bilmiyorum şimdi hala var mı? Haberlerde kötü olayları hemen verirlerdi böyle. Sizin enerjinizi düşürürlerdi. Haber izlemediğim için bilmiyorum ne yapıyorlar. Ne bok yiyorlar affedersiniz, bilmiyorum. İyi ki bilmiyorum. Ondan sonra şimdi de diziler üzerinden, dizilerde şeyi yükselttiler arkadaşlar. Sürekli kavga, sürekli kavga. Eskiden silahtı, silahlar, silahlar, silahlar. Şimdi onu bıraktılar. İşte bir dönem iğrençlikler, boşanmaydı, çocuk kimdendi, DNA testiydi, şuydu buydu. O onun karısına, bu bunun karısına, o onun baldızına, o onun kuzenine, o onun eski sevgilisine, o işte bilmem ikisini birden idare etmeler falan, böyle iğrenç iğrenç ilişkiler ve muhafazakar, sözde muhafazakar hükümet iğrenç bir şekilde hiçbir şeye müdahale edemiyor buna. Onu orayı burayı İmam Hatip yapıyor. Bir boka yaramıyor. Bir boka yaramıyor. Şimdi de bu çıktı. Şeyi yükselttiler. Frekansı yükselttiler. Nasıl ezan seslerinin frekansını yükselttiler ya. Şimdi birbirlerine bağırıyorlar, çağırıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Resmen yani dediği gibi sinir sisteminizin, yani sinir sistemini oynuyorlar arkadaşlar. Arabeskin görevi bitti. Seks furyasının görevi bitti. Tamam mı? Ondan sonra bilmiyorum, silahlı diziler, işte Kurtlar Vadisi'ydi, şuydu buydu. Onu da mı bir kenara koydular? Şimdi de sürekli kavga dizilerde. İğrençliklerin dışında.
Bu arada bak başörtülü kadın kulaklık takmış. Şimdi bir kulaklık başladı arkadaşlar. Ona ayrıca geleceğim. Kulaklık. Toplumda kendini soyutluyorsun. Gidiyorsun şeye, spor salonuna falan mesela gidiyorsun, bakıyorsun, görüyorsun. Herkes kulaklık takmış. Birbirleriyle hiç ilişkisi yok. Resmen kopartıyorlar insanları birbirlerinden. Yani iğrençlikleri özendiriyorlar. Ayrıca tek tek şey yapacağım. Kız çocuklarının makyajı özendirilmesi, Instagram'da 2 tane beğeni alacağım diye. Tamam mı? O kulaklıklar, birbirinize sohbet edemiyorsun. Ya bir şey söylüyorsun, adam duymuyor, bakıyorsun kulaklık var. Ne kadar kaba bir şey. Yani <clears throat> hani birisinin eldiven var ya elinde, birinin elini sıkarsın, kabalıktır ya. Adab-ı muaşeret kurallarına uymaz ya. Onun gibi. <coughs> Evet arkadaşlar. Yani şimdi de böyle. Yani <coughs> diziler üzerinden toplum iğrenç bir şekilde, dizaynı kullanmak istemiyorum ama şey yapılmaya çalışıyor, şekillendirilmeye çalışıyor. Evet, peki. O bahsettiğim başlıklara tek tek yine şey yapacağım. Nasıl açtık şeyi, videomu, konusunu, başlığını. Şurada kuş seslerini dinliyordum arkadaşlar. Hani İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Hayır, kuş seslerini dinliyorum, gözlerim kapalı. Öyle. Peki. Kolay gelsin.